Dışarıya çıktık. Kimse yok. Ne ses var ne seda. Yalnız aşağıdaki sofadan geçerken şeytanın hırlaması üzerine etrafıma bakındım. O tüylülerden bir ikisinin yan kapılardan kaçıştıklarını gördüm. Düşündüm, düşündüm. Bunun kimliğini keşfe uğraştım. Bizi getiren arabacının yolda söylediği sözler aklıma geldi. Herif, o perili köşkte hanımefendi çıldırdı demişti.
Bitkin bir haldeydim. Kendimin dünyada mı, yoklukta mı, nerede olduğunu pek açıkça seçemiyordum. Ölmediğimi sahiden anlamak için biraz davranmaya, kımıldamaya, kendimi yoklamaya ihtiyacım vardı. Dirseklerimin üzerinde sürüklenerek doğrulmaya uğraştım. Düştüğüm acayip hali incelemek için dalgın dalgın, bitkin ve korkak etrafına bakınırken küt etti. Yüklüğün kapısı bir daha açıldı. Önceki gibi dehşetli bir korku nöbeti daha geçirmeye vücudumda takat, sinirlerimde güç kalmamıştı.